Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Abi bu arada iyi bayramlar. Sukul atladık Toki'ye. Bir dakika, silah silah silah. Abi Toki'ler bitmiş diyordum.
I got supplies.
Vallahi bitmemiş ha. Hala gelenler var arkadaşlar. Bir dakika, geliyor. Gelmiyor. Kardeşim gelin. Baklava ısmarlayacağım. Teker teker ama sıra sıra. Var mı gelen? Aa, aşağıda fightlar. Acil oynamamız lazım. Galiba vurdu. Hop. Kardeşim selamun aleyküm. Bir kişi daha geliyor galiba, arkadaşı. Ama arkadaş olmayabilir, bir dakika. Şunu çekeyim ben. Ya kardeşim ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Bruno Cruz. Kapıyı kapat bakayım. Evet. Galiba temizledik arkadaşlar burayı. Bu arada tekrardan iyi bayramlar arkadaşlar. İnşallah bayramınız güzel geçer. Küslerin barıştığı bir bayram olur abi. Vallahi benim de küs olduğum kişiler var. Arkadaşlarım var. İnşallah onlarla ben de barışacağım. Bayramlaşacağım. Bir dakika. Aa tamam, bot. Bak korktum bir an ya. Şu botun adına baksanız arkadaşlar. İsminde hayır yok. Ulan bot, ulan bot. Ya ben olsam şu botların adına Diewro koyarım. Bak, beleş reklam. Valla ben razıyım arkadaşlar. Adımın bir botta olması beni mutlu eder. Şöyle bulduğumuz bisikletle hemen yeni bir araba bulup yolumuza devam edelim. Bu arada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Abi şu an otuz dört bin aboneye doğru gidiyoruz. İnşallah yarın otuz dört bin oluruz. Abi arkadan birisi mi ateş etti? Ben mi yanlış duydum? Vallahi artık varsa da yapacak bir şey yok. Biz yavaşça şöyle Poçinki taraflarına gidelim. Yelek almam lazım marketten. Adam varsa da adam vurur. Galiba temiz arkadaşlar. Ha bu arada ben söylemeyi unuttum galiba. Abi şu an challenge yapıyoruz. Çift pompalı challenge ve Mesut Komiser challenge. Valla Mesut Komiser'i uzağa vurmak için aldım arkadaşlar. Normalde almayacaktım ama. Valla pompalı yetmiyor bazen. Dur bir dakika. Bir tane kancamız olursa güzel olur. Çünkü uzak mesafe yapamıyoruz. Abi tava bomba bak, klasik gene verdi. on numara. Şansı yüzde elli arttırıyor bu arada. Tavayla bomba. Unutmayın bunu. Gerçekten çok önemli bir bilgi. Normalde vermiyor arkadaşlar. on saat uğraştırıyor ama vermiyor. Oo, klasik Galata abi. Şu Galata'da fişek atmayan adamı dövüyorlar herhalde ya. Ulan her maç atıyorlar. Her maç. Bak iki kişi. Üste doğru çıkıyorlar. Benim bence direkt bunların arasına girmem lazım. Çünkü uzaktan oynayamayız. Pompalı challenge.
Kardeşim pompalıcı geldi. Bak solumda bot vardı galiba. Bir dakika şu botu çalayım hemen. Lan. Ya. Ulan Furki. Furki yanıyorsun kardeşim. Geçmiş olsun. Oy bomba attı. Yalnız az daha bombanın üstüne koşuyordum. Hayır. Lan molotof geldi. Bir dakika. Abi çok sıkıştım. Bu ev çok kötü. Bir dakika en köşeye gideceğim. Ya şu önümdeki adam oynasam mı ya? Arkadaşlar soldan gelirse, bu da sağdan gelirse ortada kalırım. Şu an en mantıklısı sağa oynamak gibi ama. Merdivene geri gelmiş midir onu merak ediyorum. Oo tamam. Galiba arkada. Bir dakika. Soldaki yoksa hemen şöyle geçmem lazım benim. Hayır. Tamam. Geliyor. Gel kardeşim. Hop. Hadi bakayım. Lan. Öl artık be. Bu pompalı işlemiyor ya. Geliyor. Oy bir dakika, aklıma çok güzel fikir geldi arkadaşlar. Buradan altı patlarla vururuz bence. Yani Mesut Komiser silahıyla. Tamam burası iyi abi. Bak şimdi taktiğe bakın arkadaşlar. Oo. Abi şu susturucuyla vurabilen varsa helal olsun ya. Şöyle güzel bir bomba. Patlar mı? Hadi be. Abi adam kaçacak bu arada ya. Hala vuramadık. Tamam canı çok az. Bir daha yedi. Hadi. Abi şarjör değiştirecek vakit mi şimdi? Arabaya binerse kaçar bu arada. Arabaya bindirtmemem lazım. Binme. Aşağı atlarsam vurur. Yalnız adam benim nereden sıktığımı anlayamamış gibi geldi ama bilmiyorum. Abi arabaya binecek. Yapma. Ulan. Ulan kaçma. Hayır kaçıyor. Ulan bir şey yapamıyorum. <laughs> Ne kadar kötüymüş. Yalnız şuradan bir eşat gitse direkt ölür ha.
Tamam, mermimiz bitti abi. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor bu arada. Allah, ölüyorum. Seri arabaya. Bir dakika, arabam neredeydi? Bekle. Geliyorum. Şöyle şarjörlerimi de tazeleyeyim. Ne olur ne olmaz abi. Savaşa gidiyoruz. Hazırlıklı olmamız lazım. Tetikte olmamız lazım. Oo aynen. Arkadaşını kaldırmaya gelmiş. Abi bunları hemen öldürmemiz lazım. Arkadaşı düştü mü acaba? Bir dakika. Tam önümde. Hadi be kardeşim be. Aha yeni düştü. Benim bunu vurma şansım çok yüksek abi. Kardeşim geliyorum. Tetikte ol. Merhabalar Furki Bey. Allah Allah, arkamda var. Hayır. Öldüm. Öldüm. Üf. Üf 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 üf. Hayat kurtaran vuruş. Çok güzel. Ay arkadaşlar vallahi öldüm dedim ha. Bu mesafeden nasıl vurduysam ben de bilmiyorum. Hayır. Bir dakika, şunun notuna bakacağım. Bize acil bomba vesaire lazım. Tamam, bombası var. yedi altmış iki de ver. Abi şu çatıya çıkacağım da. İnşallah tekrar bomba atmazlar. Ya biri soldan sıktı ama. Hala bomba atıyor. Oo, bir tane daha geldi. O sis galiba. Ha, gördüm. Hadi be kardeşim be. Bir dakika, sesini alıyorum arkadaşlar. Bombaya gidecek o. Sakin olalım. Tam kafasına attım ha. Aa, nasıl düşmedi? Bir dakika, top sesi geldi. Aa, bu kendisini mi fırlattı? Yo, görürdük. Nereye gitti lan acaba? Aa, arkama gelmiş. Hayır. Abi benim bunu acil oynamam lazım. Aha, tipe bak. Lan ne yapıyorsun lan? Kaçıyor. Hayır. Tamam. Ulan Yiğit, ulan Yiğit. Adam taktiksel oynamış ha. Bir dakika, şu botu bir indireyim ben. Vallahi var ya, arkama gelmiş. Az daha gidiyordum ha. Son anda duydum. Ama o beni duyamadı kancayla geçtiğim için. Evet, bunun arkadaşı kaldı galiba. Bunlar iki kişi. Yanlış anlamadıysam. Nereye gitti? Aha. Aa.
Ulan hala aynı yerindeymiş. Ulan insan bir açı alır, bir şey yapar. Hadi be kardeşim be. Mermimiz bitti be. Çürüttün bizi be. Bak bak bak. Kafası gözüküyor. Hadi bakayım. Ulan Ali, ulan Ali bitirdin bizi ya. Vallahi var ya arkadaşlar. Adam hala aynı yerindeymiş ha. Bazen var ya oyuncular hiç tahmin etmediğimiz şeyleri yapıyorlar. Yani mesela ben şey, şeyi tahmin etmiştim. Eve falan geçmiştir diye düşündüm de. Adam hala aynı yerdeymiş. İşte tahmin edilemeyen oyuncular daha tehlikeli arkadaşlar. Şöyle bir bug'imizi alalım artık. Aha, araba geldi. Abi bir dakika. Hemen şu çatıya çıkacağım da. Abi bu geri gelir mi acaba? Abi bir kişi daha geliyor. Bug'ı değiştirecek. Ah be, bir tane body yedi. Abi şarjör çok hızlı bitiyor ya. O da orada durdu. Hadi be Diewro, bir tane vur be. Başka gelmeyecek herhalde arkadaşlar. Kaçıyor. Lan kaçma. Neyse, fazla zorlamaya gerek yok abi. Biz yolumuza devam edelim. Ben bunlarla uğraşamam ya. Abi drop'tan sadece kask yelek alsak yeter de. Vallahi bura bana hiç güven vermedi. İnşallah bir şey olmaz. Hemen şöyle kask yeleği aldım, kaçıyorum. Bu araba çok böyle tedirgin ediyor beni ama. Galiba boş arkadaşlar. Oo, adam var. Bir dakika, burada ne oluyor? Baya bir araba falan var. Oo. Kalabalık. Aa, yakın var. Gördüm. Oy, çok güzel. Emir'i lobiye gönderdik arkadaşlar. Önümüzde de var. Oy, sağ tepede de var. Agacım ne oluyor? Yalnız o kayada gördüğümden emin değilim. Öylesine sıkıyorum. Abi nereye sıkıyor bunlar? Ne yapıyor? Ağaçtan bir şey göremiyorum ki. Bir dakika, konum değiştireceğim. Ama şurada bir... Aa, pompalı mermisi, bir dakika. Şu altı patları da alalım. Ya bak şunu altı patlar deyip duruyorum. Mesut komiser abi bu ya. Şunu bir çözemedik artık.
Bak o kayada adam varmış. Adam arabasıyla alıp gitti. Bir dakika. Yalnız ben hala göremiyorum adamı. Bence var ya biz tepeye çıkalım. Şöyle bir yakın temasa girersek güzel olur. O adamların gittiği yere gideceğim abi. Aa, benzinim yok. Şu mekranı alalım. Lastiğini patlatayım hemen. O tepeye çıkacağım arkadaşlar. Vallahi şurada sağlı gitsem daha mantıklı gibi geldi ama. İnşallah ölmeyiz ya. Abi burası güzelmiş de. Aha gördüm. Ulan adamın koşu yoluna sıkıyorum. Adam değişik değişik hareketler yapıyor. Aa, sağda A V M'li var. Ulan şimdi ben çıktım o evden be. Ne ara geldik? Arkadaşlar şunu vurup. Gerçi A V M'sini alamayız ki ya. <laughs> Vursak ne yapacağız? Olsun şunu vurup gidelim. O buggy'e gelecek. Aa gördüm. Eşat. Abi bu beni nasıl görmüş? Ne alaka? Ulan adamı ben zor görüyorum. Bu arada aşağıdan gözükmemem lazım arkadaşlar. Yukarıdan bakınca gözüküyor ama. Çok saçma. Lan lastiğimi aldı. Kardeşim sakin olsana. Arkadaşlar çıkmamız lazım. Adam lastiğimi aldı, gidemiyorum. Aa ne alaka lan? Abi adam sis içinde vuruyor ha. Bir dakika, bu adam tehlikeli. Vallahi hile demiyorum ama olabilir arkadaşlar. Az daha kafama geliyordu. Şans da olabilir sis sonuçta. Ulan nereden nereye geldik be? Şura kendimi atabilirsem. Yalnız burada araba var. Aa adam var. Ulan ne alaka be? Kardeşim. Şu bombayı size doğru teslim ediyorum. Tam kafasına gitti ha. Tamam. Aha. Abi A V M'li oraya gelmiş. Kardeşim sen beni bir salsana ya. Durun arkadaşlar şurayı temizleyelim. Lan. Bak kilimi çaldı. R T X üç bin yetmiş ha. Vay be kardeşim. Sistemin sağlammış ha. Arkadaşlar bu A V M'li bayağı tehlikeli, ben size söyleyeyim.
I got supplies.
Ben buna hiç güvenemedim ya.
Bir dakika. Şu çatıdan oynayacağım. Geliyor. A V M'si olmasa daha rahat oynayacağım da. Ay eşat mı? Çok güzel. Lan görmeden eşat attım ha. Adam da bana hile diyordur kesin. Kardeşim biz Mesut Komiser silahına yıllarımızı verdik be. Abi buna nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Aha. Bir dakika, adam vuruyor abi. Tehlikeli ya. Harbiden çok tehlikeli. Ulan bende de A V M olacaktı. Ben sana gösterdim ama neyse. Şöyle göstermeden çatıya çıkacağım. Tamam. Bak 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 bak.
Marked a location.
Abi seksen dört metre. Garanti bomba gider. Yalnız bu adam temiz mi ya? Vallahi ben anlamadım ha. Abi nereye gitsem oraya doğru kavralıyor. Bu arada beni görmesi de imkansız. Normalde sola doğru kavralması lazım. Tam bana doğru kavralıyor. Bak bak bak. Tam bana bakıyor. Ulan ver bir Godzilla be. Vallahi bu adam beni çok korkuttu ya. İnşallah temizdir. Korkuyorum abi. <laughs> Vallahi korkuyorum. Ama bir şey diyeyim, biz de onu korkuttuk ya. Adam tabancayı bile gösteremiyor. Bir dakika. Şöyle göstermeden sola geçeceğim. Ee, yine bana bakıyor. Tamam, bu sefer görmüş olabilir. Bir dakika, şöyle soldan deneyeceğim arkadaşlar. Buradan görmesi imkansız bak. Yine bana bakarsa hiledir bu arada. Bak. Abi zıplıyor, bana bakarak zıplıyor. Abi net hile bu arada. Dur bakayım. Al işte. Abi hile açan adamdan karakter mi bekleyeceksin? Vallahi. Hem zıplıyor hem vuruyor. Bir dakika. Lan. Çok kötü kaldım. Hayır. Yeleğim yok, yeleğim yok. Tamam, bir tane yedi. Fırsat bu fırsat. Oynuyorum. Lan ölsene be. Abi nasıl ya? Bu ne lan? Arkadaşlar ölüm tekrarını açtım ama Yani. Neyse. Bildirmeyeceğim. Adamda on K D var. Ya keşke bundan öncesini izleyebilsek. Evet arkadaşlar, on dört kill iki bin dört yüz altmış dokuz hasarla çok güzel bir challenge videosu oldu bence. Ama abi şu sondaki adamın ben temiz olduğuna inanmıyorum. Hem yeni hesap hem on K D'si var. Hem de böyle bir değişikti ya. Ya bir de adama böyle hani karakterine laf edermiş gibi bir şey dedim ama. Yani arkadaşlar hile değilse bile bak hilesine laf etmiyorum ama zıplayıp da ateş etmesi yani biraz yani o karakter şeyine giriyor. Mevzusuna giriyor. O yüzden öyle bir söylemde bulundum. Hile ise de zaten karaktersizdir gerçekten. Yani normalde hiç böyle şeyler demem ama ilk defa söylüyorum arkadaşlar. Artık sinir oluyorum. Çok fazla hile denk gelmeye başladı. Ki ben bir insana yani kolay kolay böyle şey demem yani. Karaktersiz falan hiç duymamışsınızdır. Ama bazen de sınırları aşıyorlar arkadaşlar. Çok fazla denk geldiği için. Neyse. Yapacak bir şey yok valla. Olan oldu abi. Boş verin. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.